Bugün Dünya Mülteciler Günü. Türkiye asırlardır ihtiyaç halinde bulunan tüm insanlara yardım elini uzatmıştır. Bu anlayışla ülkemizde şu anda 3 milyonun üzerinde başta Suriyeli olmak üzere mülteci mevcuttur. Biz de Samsunhaber.com ekibi olarak vatandaşlara bununla ilgili sorduk. İyi seyirler.
Mülteciler derken savaşların getirdiği bir takım problemler demektir. Türkiye'mizde biz Sayın Cumhurbaşkanımız bu konuda çok hassasiyetli davranıyor ve merhametli davranıyor. Bu davranışını bazı ülkeler çekemeyebilirler. Ama ne olursa olsun insanlık için bu davranışı çok güzel. Vatanımızda mültecileri barındırmak çok güzel bir şey diyorum. Çünkü
Türk milleti olarak mülteci olarak onları görmüyoruz. Ancak çok aşırı derecede kontrolsüz bir vaziyette yaşam tarzlarını sürdürüyorlar. Bu da bize zarar veriyor. Yani biz Türk milleti olarak kim olursa olsun Osmanlı'dan gelen bir töremiz, anneannemiz vardır. Biz onlara ev sahipliği yaparız. Suriye dediğimiz yer neresidir? Bizim topraklarımız, sınırlarımız içerisindeydi eskiden. Fakat o insanlar burada kendilerini, Türkiye'de kendilerini mülteci olarak görmüyorlar. Aynen mülk sahibi olarak görüyorlar. Demin aynı konuyu görüşüyorduk arkadaşlarla. Zaman gelecek ki biz mülteci pozisyonuna düşeceğiz. Devletimizin de bu gibi şeylere tedbir alması lazım. Teşekkür ediyorum.
Tabii bu insanların eğitimli olanları var, eğitimsiz olanları da var. Şimdi ülkemizde daha çok yakınılan durum, işte mülteciler geldi burada dilencilik yapıyor veya toplumda huzursuzluk çıkarıyor, hırsızlık yapıyor. Bu gibi şikayetler düşünüldüğü zaman olumsuz yönde istemiyoruz gibi bir propagandalar söz konusu olabiliyor. Tabii diğer taraftan bu insanlar orada savaş mağduru, orada çoluk çocuklar, yani yetim olan insanlar var. Oradaki insan orada yaşamaya devam ettiği müddetçe bir kurşuna, bir kör kurşuna yani gelebilecek, maruz kalabilecek durumda.
Türkiye bu konuda şampiyon. <laughs> En çok mülteci Türkiye'de yaşıyor. Diğer ülkelerin sayısını bilmem ama bildiğim kadarıyla en fazla Türkiye'de yaşıyor. Tabii ki sahip çıkılması lazım. İyi bir şey. Onlar memleketini terk edip gelmişler buraya. Hiç kimse memleketini boş yere terk edip gelmez buraya. Muhakkak bir zorunluluk var ki geldiler. Sahip çıkılmasından taraftarım yani.
Ne düşüneyim yavrum, geldiler biz de perişan olduk yani, ne diyeyim yani.
Biraz zor durumdayız.
Evet, neden?
Niye ki çocuklar kalabalık, nüfus kalabalık. Çocuklarımız yani dövüş kavga oluyor.
Bazı Suriyelilerden rahatsızlığımız var.
Neden?
Ya, biraz hani medeniyetten geri kalmış insanlar bunlar. Yani parklarda olsun, sahillerde falan bayağı dengesizce hareketlerini görüyoruz.
Valla benim için herkes kendi memleketinde daha güzel.
Keşke kendi memleketlerine de sahip çıksalardı yani. Diyeceklerim bu kadar.
Valla sonuçta onlar da insan yani bizim gibi. Hiçbir şekilde onlar hakkında kötü yani yorum yapamam. Bu kadar.
Böyle bir gün olduğundan haberiniz var mıydı?
Yok. <laughs> Yoktu.
Ya şimdi bizim derdimiz bize yetiyor zaten. Mülteci tamam gençleri biraz sıkıntı da yaşlar tabii ki gelebilir. Şey yapar, sorun olmaz ama gençler de gidip de Marmaris'te, Bodrum'da tatil yapacağına gidip çalışsın, şey yapsın yani.
Ben ne düşünüyorum? Ülkemize alınmamasını tercih ediyorum. Alınsa da mesela Suriyeli erkeklerini tekrar biz savaşa göndermemiz gerekiyor. Onlar, madem biz bakıyorsak onlar da vatanlar için kendisi ve topraklar için savaşıyor. Mesela Türkmen komutan diyor ki Suriyeli kadınlar durabilir ama erkekleri gönderin. Evlenmesini biliyorsa savaşmasını bilmeli diyor.